Aman sarhoşum nerede kaldı?
Sözüme başlarken şehitler ölmez, vatan bölünmez olarak başlıyorum. Çünkü biz 1973'te bir tertip askerleriz. 1993'te <laughs> askere gittik ve beraber gittiğimiz bir arkadaşımızı ve orada bir hain saldırı sonucu kaybettik. Beraber gittik ama beraber dönemedik. Allah mekanını cennet eylesin, nur içinde yatsın. Bugün abisinin bir düğünü vardı ve böyle bir organizeyi başta abisi olmak üzere bize böyle bir şeyi sundukları için biz de arkadaşlarımızla çoğu yerler, <laughs> çevre köylerden katıldık, kasabalardan geldik. Böyle bir şeye katılım çok güzel bir şey oldu sanırım. İnşallah herkesin ayağına sağlık. <clears throat> Başta Feridun Öztürk abimizin de <clears throat> bu mutlu gününde <clears throat> belki mutlu edebildik, edemedik o ayrı konu ama <laughs> Allah gelinimize ve damadımıza da Allah bir ömür boyu mutluluklar nasip eylesin inşallah.
73 bir tertip olarak asker arkadaşımızın abisinin düğününe katıldık. Bu mutlu günde ona yanında olabildiğimiz için biz de gururluyuz.